Tüm gövdesiyle benim oturacak olduğum alanı kapatmıştı. Merve'ye rica ettim. Merve dedim, toparlanabilir misin dedim. Hiç oralı olmadı. Bir daha rica ettim. Merveciğim toparlanabilir misin dedim. Oturacağım dedim. Çünkü elimde hem çantam var, ağzına kadar dolu, ayakkabım var, mataram var. Bir de arkada kuyruk oluştu. Hiç umursamıyor, tepki vermiyor.
Sen burada beni itekliyorsun Nagihan.
Kalk diyorum. Ya aynı şeyi söyletme ya. Az önce diyorsun ki bana vurdun diyorsun, şimdi itekliyorsun diyorsun.
Neyi? E tamam itekliyorsun, vuruyorsun. Aynı şey Nagihan.
Ya git ya. Git, neden acaba?
Aynı şey.
Neden acaba?
Neden acaba? Söylesene işte.
Ha.
Söyle bilelim.
Aha.
Söyle bilelim Nagihan'cığım.
Gambazlık da üstüne yok.
E tamam söyle, anlatsana bilelim.
Ha, gambazlıyorsun.
Cambazmış. E söylesene bilelim.
Gambazlıyorsun. Takımı gambazlıyorsun.
Neye gambaz? Takımı mı gambazlıyorum?
Gereksiz bir şekilde. Evet, gambazlık yapıyorsun.
Takımı neyi gambazlamışım? Bir söylesene Allah'ını seversen.
Arkadan iş çeviriyorsun.
Onu sen iyi bilirsin. Sen bilirsin o gambazlama işlerini.
Ben de çok... Ha, neyi? Benim her şeyim nettir.
Sen iyi bilirsin.
Tabii canım.
Sen çok iyi bilirsin.
Neden acaba?
Problemimiz neyse söylemesini istedim. Çünkü bir problem varsa çözelim ve bitsin yani. Ama bu yani Nagihan bunun taraftarı olmadı açıkçası. Sesini yükseltti, yine çirkinleşti her zamanki gibi. Zaten Survivor'a başladığımız günden beri bu şekilde, bu viteste ilerliyor. Hadi anlat. Biz de dinleyelim hep beraber. Açan sensin konuyu ya.
Arkadan iş çevirme.
Arkadan iş çevirme. Onları sen iyi bilirsin.
Kalk diyorum. Benim burası yerim.
Sen
Gitmiyorum, oturmuyorum.